Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Nedim. Bugün sizlerle birlikte PUBG'nin 3. bölümüyle karşınızdayım. Evet, hemen başlayalım. Arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bunu yaparsanız ben daha çok mutlu olurum. Ve videoları daha çok nasıl desem, daha çok severek çekerim. Çünkü izleniyorum, izleniyorum bu sorusunun cevabını alırım. İzliyorum, izleniyor muyum diye bakarım. İzleniyorsam eğer sevinirim ve severek çekerim. O yüzden kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. PUBG seviyorsanız kanalıma abone olun. Evet, hiç yapmadan başlayalım. Au, au. Adam silahı var. Aa, reis, reis. Bunları vuralım birazcık. Pow, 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 piu, piu. Bak, takım arkadaşı geldi herhalde arkadaşlar. Piu, piu. 10 saniye kaldı. Bu ne? İki kişi girdik. Ana, neyse. Başlayalım. Uçağa bakın. Aziz Allah. Arkadaşlar, oyunumuz başlıyor. 100 kişiden sizce kaçıncı olurum? Tahminlerle yazın. Yazın. Hile yapmayın ha. Söyleyeyim baştan. Hile yapmak yok. Atlamayacağım, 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 atlamayacağım. Şimdi. İyi mi atladık? Fena değil. Şu sola doğru gidelim. Paraşütü şimdi açmayacağım. İn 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 bakalım. İn bakalım. İn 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 bakalım. İniyoruz. Şuna inelim bir. Paraşütümüzü açtık. İn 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 in. O aracımızı bulduk arkadaşlar. Şu motora binelim de kenara çekelim. Bizden başka biri binemesin, göremesin bu motoru. Heh, müthiş. Hemen çıkalım. Eşya bul eşya. Silah lazım. Silah silah. Silah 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 silah. Silah verin bana. Bu işime yaramaz. Silah ver. Silah. Silah istiyorum ben. Silah. Silah yok. Ne yapacağız?
Silah yok. Ne yapacağız arkadaşlar?
Neredesin?
Ne yapacağız? Ne yapacağız arkadaşlar? Silah yok. Ve arkadaşlar yanımda kim var?
Ve tabii ki ben arkadaşlar. Selamünaleyküm.
Gene geldi bu şerefsiz.
Sen ağzın kim?
Evet, ilerle, koş koş koş. Koş koş koş. Silah bulmamız lazım arkadaşlar.
Aa, videomu çekiyorsun sürekli. Göster bakalım.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar silah lazım bize. Arkadaşlar bu arada Necip'in kanalı neden yok? Uzun zamandır neden video gelmiyor? Hemen açıklayayım arkadaşlar. Necip'in arkadaşlar bu
Benim tabletim 7 kere bile bozuldu.
Necip'in arkadaşlar tableti var, tabletinden çekiyorlar Necip videosunu. Tableti bozulduğu için artık çekemiyor videosunu, yani söyleyeyim. Artık Necip'in kanalı yok.
Aynen, bunu söyleyelim gangalar.
Düzgün konuş arkadaşlarımla.
Gangalar dedim.
Arkadaşlar hemen
Ayrıca sana ne bundan?
benim şeyim. Benim kitlem. Bu benim kitlem.
Öyle mi acaba?
Arkadaşlar bu arada Roblox mu Brawl Stars mı?
Roblox!
Necip Roblox diyor. Bence Brawl Stars.
Arkadaşlar Roblox'a girmenin mantığını yorumlara at abi.
Sen yazarsın.
Ya da arkadaşlar direkt söyleyeyim. Roblox'a Cloudflare yazın. Oradan 1 1 1 1 yapıyor. Oradan istediğiniz şeye girin. Ben Play Store'a girdim. Oradan uygulamayı yükleyin. Ondan sonra ilerle kabul et yap. Ondan sonra bağlan.
Necip'in hiç şeylerinden anlayan var mı acaba? Ben hiçbir şey anlamadım. Hemen.
Arkadaşlar kısaca söyleyeyim. Cloudflare'da 1 1 1 yere girin. Daha doğrusu Cloudflare 1 1 1 1'e girin.
Tamam neyse arkadaşlar, arabaya bindik. İlerleyelim. Abo kaç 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 kaç. Yaralılar arkadaşlar. Arkadaşlar öldük. Bir tur daha oynayalım. Evet. Çıkalım.
Bir tur daha oynayacağız arkadaşlar. Mecbur, yapacak bir şey yok. Öldük. Necip yanıma gelir misin?
Dur bir. İşim var.
Of Necip işim var diyor arkadaşlar. Siz duymuyor olabilirsiniz. Arkadaşlar burada Necip Roblox kapandı diye ağladı.
Aynen.
Çok bebek.
Ama
Seni duymuyorlar. Gel buraya. Seni duymuyorlar.
arkadaşlar ama Candemir abicim sayesinde girdim.
Can Demir ne ya?
Ne YouTuber?
Can Demir.
Evet abi.
Arkadaşlar
Lan oğlum burada bunların ne işi var?
Arkadaşlar bu arada Necip'in en sevdiği, neyse bu kanala hiç girmeyelim be arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bak sizin için o kadar video çekiyoruz yani.
Evet arkadaşlar.
Birkaç abone olun.
Bazı videolarında ben varım. Ben de varım. Arkadaşlar Tuğrullar için çok uğraşmıştık. Denizli'den gel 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 diye uğraşmış, yalvarmıştık, sonunda geldiler.
Arkadaşlar başlıyor. Denize girelim mi? Wow!
Ve Denizli'de de Tuğrullar var.
Başlıyoruz arkadaşlar. Birinci sırada TJ 55 1551, ikinci sırada ayı var.
Ay. Yani
Oo, uçağa bak.
abi ay var ya, ben
Gıcıksın. Arkadaşlar uçağa bakın, müthiş. Uçağımız müthiş. Necip sen gel de bak. Sen de bak.
Ne uçağı? Oy.
Uçağımız şekil. Geliyor uçağımız şekil.
Önümden çekil.
Ölüm.
Önümden çekil.
Severny var. Shooting Ground. Ben inmeyeceğim. Ben inmeyeceğim. Ben inmeyeceğim. Şimdi Roso'ya inelim. Necip ne yapıyorsun ya?
Sana ne kanka?
Arkadaşlar siz PUBG oynuyor musunuz? Nasılsınız? Yorumlara her şeyi yazın. Çok merak ediyorum. Ve Roblox oynuyor musunuz Necip için?
Aynen. Roblox oynamıyorlardır. Bazıları oynuyordur, yasaklandı ya.
Oynuyor muydunuz Roblox? Brawl Stars oynuyor musunuz? Hepsini yorumlara yazın.
Arkadaşlar Instagram'a da gidenler
Instagram açıldı ki.
3 gün önce açıldı. 3 gün değil de 4 gün önce falan.
2-3 gün, 2-3 gün.
Hemen hemen hemen. Eve gir, silah bulmamız lazım arkadaşlar. Silah silah. En önemli şey silah bu oyunda. Ve sağlığınızın da olması lazım. Tamam. Silahımızı bulduk. Mermisi de var. İyi, fena değil. Çıkalım. Hemen arkadaşlar. İlerleyelim. Hemen. İlerle ilerle ilerle. İlerle. Hemen hemen arkadaşlar. Yukarı çık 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 çık. Silah bulmamız lazım. Güzel bir silah lazım bize arkadaşlar. Menzil şeyi iyi olan. Bunlar da iyi ama. Çık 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 çık. Bul bul bul. Hadi. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar bu arada Fenerbahçe Lille maçı var şu an. Onu ben normal futbol çok seven biriyim ama sizin için Fenerbahçe Lille maçını bıraktım. Bunu çekiyorum. Hemen arkadaşlar hemen. Çık çık çık, ne oluyor ya? Lezzetli ötesi KFC lezzetli. Arkadaşlar, hamburgerci misiniz, pizzacı mısınız? Messi'ci misiniz, Ronaldo'cu musunuz? Ketçapçı mısınız, mayonezci misiniz? Hepsini yorumlara yazın. Ben arkadaşlar ilk söyleyeyim, ben pizzacıyım, Messi'ciyim ve mayonezciyim. Ketçap, ben Ronaldo'yu da seviyorum ama Messi daha iyi bana göre. Necip de söyleyeyim arkadaşlar, Necip benim tam tersim.
Aynen Ronaldo.
Ronaldo'cu, ketçapçı.
Ketçap ne alaka?
Ronaldo'cu, ketçapçı ve hamburgerci. Hadi arkadaşlar ilerleyelim. Oo wow, sıkmaya başlamışlar. Wow.
Arkadaşlar görüşürüz. Belki bir daha gelirim.
Necip gitti.
Belki bir daha gelirim.
Gelme. Hemen doldur doldur.
Çık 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 çık. İnsan bulmamız lazım arkadaşlar öldürmek için. Ya yaralandık gene. Kim nereden sıktı? Öldük. Neyse. En azından bir kill aldık. 98 kişiden 77. olduk. 75. olduk. Arkadaşlar, oyuna daha yeni başladığım için çok iyi değilim. Kusura bakmayın. Bu videodan bu kadar olsun. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet olun.